Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu dut ağacımızı budayacağız. Bu dutun bir dutu var. Geçen sene resmini çekmiştik. Bulursam size bir göndereyim. Hani görün. Çok muhteşem bir dut.
El kadar var yani.
Evet, yani bir on beş santim falan var dutun uzunluğu. Kara dut. Bunun biz reçelini yaptık. Reçelini mi yaptık?
Evet.
Reçelini yaptık. Şimdi bu ağacımızı budayacağız.
Çok değişik bir dut. Hiç biz yani ben hiç öyle biz siz de yani
Sana, sana gelmesin, dikkat et. Üstüne düşebilir.
evet.
Çekil oradan.
Çekiliyor ve yaprakları da çıkmış. Şöyle çekeyim yapraklarını da. Beyaz dutun dutları küçük de bunun dutu acayip büyüklükte. O dal kırılır bak, çok ince. Ya merdivenle keseceksin onu, o dal kırılır. İncecik.
Mesela yaprakları çıkmış. Biz yani bunu budamakta geç kalmadık. Hava sıcak gittiği için yapraklarını çıkarmaya başladı bu dut. Dut çiçek açıyor mu da?
Aa, açmıyor. İncir gibi.
Değil mi? Hiç dikkat etmedim ona. Çiçek de aklıma gelmedi. Hani armutların çok güzel çiçekleri var da. Mesela bu da beyaz dut. Çok büyük bir dut bu. Bu sene nasip olursa buradan e, dut pekmezi yapacağız. Bir tane de şu arka tarafta, karşı tarafta var. Dudu da çok tatlı. Biraz küçük ama
Şunu keseyim mi?
kes. Ortada ya. Açılır dal. Zaten şurası çok yüksek. Orayı elleyemezsin.
Şunu kesmem lazım.
Dikkat et şey yaparken, bak keserken. O ince dala basma.
Nasıl keseceğim başka? Merdiven yeter mi oraya?
E, sen mi düş, düşe, yani düşersen o zaman kalsın. Uzun merdiven alacağım dedin ya, o zaman kesersin artık. Yani düşeceksin de dal keseceğim diye.
Ay benim güzel çiçeklerim de hem büyümeye devam ediyor hem de ne güzel açmışlar. Biberiyeler. Bunları arkadaşlar ektiğimizde inanın bir karış yoktur bu çiçeklerin boyu. Öyle güzel geliştiler. Çamın ucundan da biraz kesti Serdar burada da. Çünkü çok büyümesini istemiyoruz bunun.
Bunlar, bak o, onların hepsini çek oğlum oradan. Orada odun kalmaz.
Dutu, duta engel olur, dut da ona engel olur. Bu bitti mi dutun işi?
Yok, şu yana yetişebilirsem onları da keseceğim. Altında durma.
Bu duttan sonra var mı başka budanacak ağaç? Son ağacımız herhalde bu dut.
Yok herhalde.
Büyük dutları zaten budayamıyoruz. Onda da çok kuru dallar var. Fakat çok büyük olduğu için bu sonuncu ağacımız. Bir asmalar kaldı. O da bir iki ay sonra herhalde. Daha onun şeyine var. Biraz daha ısınsın havalar. İşte bir iki tane portakalımız var. Onların portakalları durduğu için onları budayamadık. Limonun yerini değiştirmiştik. Onun biraz daha böyle yerine alışmasını bekliyoruz. Onu budayacak. Budama işleri az kaldı.
Ağaçlarınızda böyle dikine yukarı doğru giden dallar varsa arkadaşlar, bunlara genelde obur dal diyorlar. Eğer
Renkleri de farklı zaten.
işte taze yeni yani bunlar geçen sene biz ya kesmişiz ya da bu şeyler var ya patlıyor böyle. Oralardan çıkmış.
Geçen sene beş altı dal kestin. Öyle hani budama sayılmaz o. Onu da ar- ar- arabaya değiyordu. Hani engel oluyordu. Geçen sene budayamamıştık bunu.
Böyle dalları eğer herhangi bir ana dal bırakmayacaksanız seneye kesin. Bunlar
Şu tepedeki dal da mesela yukarı doğru toplaması zor. Onu geçen sene şey yaptık. Altına branda serdik. Ee, şey silkeleme, silkeleme mi deniyor ona? O şekilde döktük dutlarını. Alçakta şurada var bir dal. Öbürkünlerin hepsi yüksekte. Toplamak zor. Sen ama onların hepsini kestin. Şu bölüm kaldı arkadaşlar. Yağmur da çileşmeye başladı. Bitince paydos edecek Serdar. Çünkü yağmur, hava kapanmaya başladı. Şöyle çek, kapkara oldu bulutlar.
şu dal kurumuş bak.
Hı hı.
Nasıl bir merdiven böyle bu arkadaş?
Yer yamuk.
Dans ediyor merdiven.
O bir daldan ne kadar çok çıkmış.
Şu değil mi?
Evet. Bak şu tam karşıda ortaya doğru giden bir dal var. Sağında.
Şu mu?
Sol tarafa doğru bak.
Şu mu?
Onun yanındaki alta doğru.
Şu mu?
Hı hı.
Bunlar kesilecek.
Kuru gibi duruyor dal. Uç tarafı bak, elini tuttuğunu.
Şu mu?
O ama ucu. Şurası yeşil bak. Ha. En uç tarafı kuru. Orası.
Şuradan kessem olur aslında. Neyse dursun burada.
Hı.
Arkadaşlar şurada da bir karışıklık var gördüğünüz gibi. Bu karışıklığı da bir fenalaştıralım burayı.
O kuru dal. Da yeşillik yeşillenmiş, yarısı kuru.
Yarısı, yarısı kurumuş.
İyi gibi.
İyi. Bir de şunu da kestin mi? Şuradakini de tamam.
Hangi?
<coughs>
E onu da bıraktık mı?
Ha?
Hangini?
Şu kıvrılanı kesmeyecek bir de.
Şu yukarı gidenleri mi?
Evet. Kalsın değil mi onlar? Orası açık.
Dursun onlar ya. O yana doğru uzasın.
Dursun.
Seneye şey olursa şu uçta var, dur. Birkaç tane kuru. Onları alayım. Şu ucu yaşlı mı onun, yaprak var.
Yaprak var.
Yoksa şuradan kesecektim de. Yaprak varsa umut vardır. Bir kuru. Evet arkadaşlar, karadut ağacımızı budadık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.